Özledim seni anam. Gideli kaç sene oldu be anam? Kokun hala sanki şimdiymiş gibi. Sinmiş yüreğime, kalmış aklıma. Dönmezsin, bilirim, özledim seni. 9 ay taşıdın karnında, yüktüm. Büyütürken beni gözyaşı döktün. Üstün, başın, yoksun, eziyet çektin. Dönmezsin, bilirim, özledim seni. Ömrün acılarla geçti, dayandın. Nice feryat edip ağlayıp yandın. Sen de fani olan bir garip candın. Dönmezsin, bilirim, özledim seni. Anam olmasan da günün kutlarım. Yoksun aramızda, seni ararım. Hayali kokunla hep avunurum. Dönmezsin, bilirim, özledim seni. Maksudun diyor gönül özünden. Ömrünce çıkmadı senin sözünden. Anamsın, yarimsin, diyarsın, canan. Dönmezsin, bilirim, özledim seni.